Merhabalar gençler. Güzel bir e, trigonometri sorusu. Biliyorsunuz bu tarz sorularla böyle güzel denemelerde, zor denemelerde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada e, birim kareli bir kağıda çizilmiş yeşil, kırmızı, mavi ve mavi kenarları bulunan üçgenin bir kısmı aşağıda gösterilmiş. Tamam. Bu üçgenin en büyük iç açısının sinüs değeri ile diğer açıların tanjant değerleri toplanıp kırmızı kenar uzunluğu ile çarpılıyor. Şimdi soruya baktığınız zaman sanki bir sürü bilinmeyen şey varmış gibi duruyor. Şimdi biz bunları bir oluşturmaya çalışalım. Özel, öncelikli olarak geometride neydi? Eksik parçaları tamamlayın, çizin diyorduk her zaman. O zaman şimdi ben buradan şu maviyi doğrusal bir şekilde devam ettirsem. Aynı şekilde şu kırmızıyı da böyle devam ettirsem ve buradaki açıya alfa, şu küçük açıya da beta diyorum. Hani verilmeyen açıları bulmaca oynuyoruz. Şimdi birim kare dediği için ben şurayı çizecek olursam, buraya dikkat edecek olursanız birim kare dediği için burası üç birim. Şurayı temizleyelim. Şurası da ne olur? bir birim olur. Yöndeş açılardan dolayı da şuraya beta diyelim. Şuraya gene alfa olur. O zaman diyorum ki tanjant alfa dediğiniz değer sizin karşı bölü komşudan bir bölü üç. Aynı şekilde tanjant beta dediğiniz değer üç olmuş oldu. E şimdi ben bunun birim kare dediği için şuranın doksan derece olduğunu da söyleyebilirim. Doğru muyuz dostlar? Şu şekilde anladık. Şimdi gelelim. Bizden ne istiyordu? En büyük açısın, en büyük iç açısın. E, en, dik üçgende en büyük iç açı nedir? doksan derecedir. Yani sin doksanı al diyor. E, sin doksan bir de hocam. bire aldık. Ondan sonra ne yapacağız? Sin doksan bir demiş. Bunu yaz diyor. Diğer açıların tanjant değerlerini topla diyor. bir bölü üç artı üç ve diyor ki kırmızı kenar uzunluğunu bul. Ha, kırmızı kenar uzunluğunu bulmadık. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şimdi gençler, yöndeş açıların tanjantı, daha doğrusu doğrusal bir doğru üzerindeki eğim değişmeyeceğinden ötürü ve eğimin de tanjant olacağından ötürü tanjant alfa burada bir bölü üç ise burada da bir bölü üç olmalı. Yani büyük üçgende de bir bölü üç olmalı. E şimdi ben buranın dört olduğunu birim karelerden ölçebiliyorum. Tanjantın bir bölü üç olabilmesi için o zaman bu kırmızı çizginin ne olması lazım? on iki olması lazım. Bak onu da hallettik. Şimdi diyor ki bunu topla on iki ile çarp. Burayı toplayacak olursanız dört, on üç bölü üç yapar. Çarpı on iki derseniz buradan da cevap elli iki olarak gelir diyoruz.